Çok insancı olduklarında üzerime geliyorlar devamlı. Tam KKBS'imle. Düvelerimiz bunlar. En büyüğü 9 aylık, en küçüğü 6 aylık. 4 tane hoştan, bir tane simental, bir tane de simental melezi hayvanımız var. Hepsi kendi hayvanım. Annelerin süt ortalamaları gayet güzel. İşte düvelerimiz bunlar. Brusella aşıları, şap aşıları, çiçek aşısı, şarbon aşısı bunlar yeni yapıldı. Allah'ın izniyle hastalıklardan ari hayvanlar. Tabi isteyenlere erkek buzağılarımız da var almak isteyenlere. Burada da tosunlarımız var. Bunlar da 8-10 aylık. Hoştanlarımız burada erkekler. Almak isteyenler erkek 6 tane buzağımız var burada. 6 tane de düvemiz var. Almak isteyenlere. Almak isteyen vatandaşlarımız gelip kendileri görebilir hayvanları. Kontrol edebilir. Her şeylerine bakabilir. Gayet evcil, uysal hayvanlar. Yanlarına giremiyorum. Girdiğim anda Bu taraftakiler düve. Damızlık düve. Bunlar da erkek tosunlarımız. Bunlar da daha taze hayvan. Almak isteyenlere. Alacalarımız da gayet kaliteli hayvan yani. Öyle kötü hayvan değil. Evet, hayvanlarımız bunlar.